Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava yağmurlu olduğu için biraz yağmur sesi gelebilir. Oy. Video tamamı sebebi yani biliyorsunuz okul dönemi. Yani biz de okula gidiyoruz yani. Ondan çok zorlaşıyor. Bazenleri de hastalık geliyor. Hastayken de çekemiyorum video. Ama şimdilik çekiyorum. Çocuklara aldığım oyuncakları göstereceğim şimdi. Bir tane marmelat aldım. Bir tane de bu var. Bu da bizim oldu. Kardeşim koyayım. Arkadaşlar bugünün videosu. Ya, kızım git değiştir üstünü. Ya öf. Neymiş hasta hocam? Heh. Giydim. Kızım en son gün değiştirdi ama neyse. Evet, teyzemlere gitmiştik, teyzemlerin evine. Ay tatile gitmiştik. Ne teyzemlerin evine? Ay yağmur yağıyor, çık çık çık. Çık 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 kilitledik. Arkadaşlar bugün yani bir günümüz vlog çekeceğiz. Akşam olmak üzere derken bir saat sonra. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Şimdi biz hep beraberliğine film izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok yağmur yağıyor. Bize kadar geliyor bu sel. Arkadaşlar tövbe bismillah. Ay. Arkadaşlar az önce şey ayakta neydi şey karakterler şey çarpıldılar. Sonra tekrar düzelttim. Ay film izleyecektik. Hadi açalım bakalım filmi. Ha, dur şunu. Minik kedicikler açalım çocuklar size. Gelin izleyelim. Arkadaşlar Max çalışacaklar, bize çocuklarla işte film izleyeceğiz. Ben çalışacağım artık.
Oh, çok yoruldum. Ben temizlik yapayım çocuklar izleyene kadar. Nasıl gidiyor? Çok zorlanıyorum şu an ben. Şöyle. Ay, ne yapıyorum ütüyle? Havada aşk kokusu var. Havada aşk kokusu var. Sil sil sil. Sil sil sil. Ama sil sil sil. Saçıma dökülecek. Sil sil. Sil sil sil. Fış fış fış. Fırçala. Fış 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 fırçala. Ah, tamamdır. Akşam köründe de yapmak yani bunu. Bacım arıyor. <laughs> Bir dakika. Bacım, bacım, gül yüzlü bacım. Bacım, bacım, gül yüzlü bacım. He, ne yapıyorsun? Vallahi iyiyim ben de. He, vallahi siz tatile gitmişsiniz. Biz de gittik yani. Hı hı. Evet ya. <laughs> Çok komik. Bizim ikili tayfalı, üçlü tayfa. <laughs> Neyse. Neyse kapatıyorum, sonra ararız. Heh, temizlik yapıyorum. Sen de mi yapıyorsun? Tamam. Burada beni çeken bir kamera var. Orada çocukları çeken bir kamera var. Dur. Telefonun kamerası beni çeksin o zaman. Max'i de şu kamera çeksin. Heh. <laughs> Çok komik. Evet. Mia mia mia. Ya doğru düzgün açsanıza. Ne yapıyorsunuz? Neyse. Ay. Çok kötü. Ay. Ay.
<laughs> Ay olmadı. <laughs> Ya. <laughs> Tamamdır. Uzanıp uyuyacağım. Hapşı. Aa, kapandı televizyon. Neyse gel gidelim. Elektrikler kesildi. Aa. Çocuklar elektrikler kesildi. Bir dakika babanız mum getirdi. Ay elektrikler kesildi. Şöyle kapatalım. Ay defteri bırakamıyorum kız. Çocuklar bekleyin, getiriyorum feneri. Şöyle kameranın ışığını da açalım. Tamamdır telefon. Telefonun ışığını. Tamam çocuklar açtım telefonun ışığını. Tamam. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Sen burası olduğunu biliyor musun? Evet. Ya ne yapıyorsunuz? Neyse gir. Kış kaşlarım seni gel. Telefon şarjı bitti. Çok korkunç. Bekleyin. Aa, çocuklar gene siz hiçbir şey duymamışsınız. Gelin gel gel gel. Gel gel gel. Çocuklar hemen masanın altına girin siz. Tamam baba. Siz ne yapacaksınız? Biz onlarla savaşacağız. Anneniz yanınızda dursun, ben onun icabına bakacağım. Çık çık çık. Üst kata bakalım. Ve üst kata çıktılar çocuklar, iyi misiniz? İyiyiz baba. Ne yapıyorsun? İhtiyaçlarınızı getireceğim bir dakika. Çıkart. Üst kattalar en azından. İçecek alayım. Mama alayım. Acıkırsalar diye tuvalette zaten bizim. İyi. Açıyordum az kaldı. Getirdim. Alın. Abba.
Ah sen iç bunu. Sen iç. Ya. Ya neyse baba bir dakika. Burada bir içecekler vardı. Ah. İşte değiller. Evet. Gerisi yok ama burada bir kapı var. Çıkır çıkır açılmıyor. Kilitliymiş. Bilmem belki kapatmış olabilirler bizim geldiğimizi gördüler belki. Kaç kaç kaç. Eyvah girin hemen. Şuraya saklanayım ben. Alemde değiller. Kızım sessiz ol. Hayırdır lan? Nene. Sana hayırdır? Aa, gel lan buraya. Aa. Burada başka birisi yok. Gidelim.
Niye? Bay bay. Ay gel gel gel. Gelin çocuklar. Baba. Merak etmeyin, uyuma şakası yaptım onlara. Tamam çocuklar, için hemen yemeğinizi. Bugün teyzemlerinizin evinde kalalım. Yarın çıkarız. Gelin. Şöyle eşyaları bırak. Hadi gelin gidelim. Koş koş. Ay.